Biraz evvel İsmail söylerken o Leyla Zana'yı da hatırlatmakta fayda var. Olasılıkları saydın ya sen.
Leyla Zana evet, çözüm süreci arzuluyor.
Çözüm süreci dondurucudan indirilsin dedi.
Evet.
Demirtaş'ın açıklamasının ardından az önce söylediğini olasılıklardan birini kuvvetlendiren bir açıklama tabii ki bu. Hocam, Başak Demirtaş'ın açıklaması aday gösterilir mi? Gösterilirse İstanbul için sonuçları ne olur? DEM Parti ile bir yandan da Özgür Özel'in tam olarak Demirtaş'la ilgili açıklamasında şunu söyledi.
Bir defa
Bu konu soruldu. Aday çıkarması konusu soruldu. DEM Parti'nin dedi ki işte bu Başak Demirtaş'ın bu açıklaması herkesin seçme seçilme hakkı vardır. Bize aylardır, yıllardır DEM Parti ile işbirliği yapıyorsunuz saldırılarının da bir cevabıdır aslında dedi. Buyurun.
biraz önce konuşmamdan bakiyeyi bir bitireyim istiyorum.
Buyurun hocam.
Yeniden Refah'ın tekrar söylüyorum, kendine güvendiğini düşünüyorum ve faiz lobisiyle de bir işinin olmadığına inanıyorum. Sayın İmamoğlu'nu tekrar kazandırmak istemiyoruz ne demek İsmail? İmamoğlu yolsuzluk mu yapmış, hırsızlık mı yapmış, yetim hakkı mı yemiş, faizleri mi arttırmış, ne yapmış? Doğru, yeterli belki metro yapamadı ama güzel bir şey yaptı. İGDAŞ'ın, İSKİ'nin başına muhafazakar insanları getirdi diye Bakırköy Belediye Başkanı eleştiri getirdi. Yani biz İmamoğlu'na bu konuda kızgınız diyen, ki bunu da tekrarlayan Sayın Bakırköy Belediye Başkanı esasında İmamoğlu'nun hiç de yeniden Refah'ın göz ardı edebileceği bir aday olmadığını ortaya koydu ki en önemlisi İstanbul'da Sayın İmamoğlu kadın devrimi yaptı. Her şeyi bir kenara koyduğunuzda hani bu yönlerden de düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir defa şöyle söyleyeyim. İstanbul Belediye Başkanlığı adaylığı üzerinden konuşuluyor ve Selahattin Demirtaş'ın eşinin aday olması konuşuluyor. Benim söyleyeceğim şu, bir defa Selahattin Demirtaş'ın hiçbir fikrine katılmıyorum. En azından o savunma tahtında biraz önce İsmail kardeşim söyleyince eleştirdim. Onların hiçbirisine katılmıyoruz. Türbüne oynayan açıklamalarına da katılmıyoruz. Şeyh Said üzerinden yaptığı açıklamalara da katılmıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine, Cumhuriyet'in niteliklerine karşı olanlarla bizim yolumuz bir olmaz. Mümkün değil. Bunun uzaktan yakından olmaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir parti, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenlerin adı DEM olsun, HDP olsun, ne olursa olsun eğer bu parti terör arasında mesafe koyamıyorsa, kınayamıyorsa, uzak duramıyorsa ve bunu da göstermiyorsa bunlarla hiçbir şekilde işbirliği içinde olamazlar, görüşemezler. Ben öyle düşünüyorum. Bu benim fikrim. Bu kaybedersen kaybedersin, kazanırsan kazanırsın. Maliyeti ne olursa ona katlanması gerekir diye düşünüyorum bir siyasi partinin ki bugüne kadar da Cumhuriyet Halk Partisi bu nedenle hep kaybetmiştir, kazanmamıştır. Belki Sayın İmamoğlu'nun seçilmesi döneminde 2019'u buna farklı bir örnek olarak getirebilirsiniz ama 81 vilayet düşündüğünüzde bunun böyle olmadığını görecekler ki Cumhurbaşkanı seçiminde de gördüler. Öyle söyleyeyim size. Bir defa Eğer DEM Partisi, bunları bir defa geçelim. İşte tahliye mi olmak istiyor? Yok efendim çözüm süreci tekrar mı başlar? Avuçlarını yalarlar. Çözüm süreci diye bir süreç Türkiye Cumhuriyeti'nde artık başlayamaz. O bitmiştir. Yani bunun çözümü bellidir.
O kadar iddialı olmayın hocam.
Çözülmesinin çözüm, bu benim fikrim. Bu benim fikrim.
AK Parti açısından bu kadar iddialı konuşmayın.
Bu benim fikrim. Milletin, memleketin fikrine bir saygı gösteririz.
Sizin düşünceniz o da AK Parti böyle mi düşünüyor?
Benim fikrim. Benim fikrim.
AK Parti böyle mi düşünüyor?
AK Parti işine geldiği gibi düşünüyorsa da milletten cevabını alır.
Ha.
Bir defa aldı o cevabı 2015'te feleğini şaşırdı. Ama sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğiyle ayağa kalktı. Yani neticede neyin ne olduğunu biz gördük. Çözüm süreci diye girdiler. Ondan sonra %10 seçim barajını geçtiklerinde boyunlarının ölçüsünü aldılar. Onun için biz başkan yaptırmayız seni diyene gidip soracak onu. Bana sormayacak Sayın Cumhurbaşkanı. Yani benim söylediğim hukuktan geçiyor. Yani bu ülkenin evlatlarını ayırmaksızın aynı kefede sayıyoruz. Aynı sorunlarla, aynı dertlerle, aynı sevinçlerle birlikte hareket edebiliyoruz. Önemli olan şu, bu memleketin, bu milletin evlatlarından kimin burnu kanıyorsa, kimin başı sıkıntıysa biz üzülebiliyorsak, ortak sevinçlerde buluşabiliyorsak bu memleketin demek ki birlikteliğinin yanındayız demektir. Bir defa bunları geçmek istiyorum. DEM Partisi muhakkak ayrı girmeli seçime. Muhakkak ama. Hiç. Yani hiç belirlesinler. Yok İmamoğlu'na kaybettirmekmiş, yok anayasa referandumuna gideceklermiş, işbirliği yapacaklarmış AK Parti ile, yok efendim işte açılım saçılım süreci tekrar yaşanacakmış. Böyle beklentilerle hareket etmelerine hiç gerek yok. Sahiplerle. Yani eğer kaybederse Sayın İmamoğlu, buraya notumu almışım. Demek ki halk istemiyor abi. Demokrasi bu. Saygı göstermek lazım. Yapacak bir şey yok. Yani eğer bu kadar yapılana edilene rağmen hala Sayın İmamoğlu demek ki halk onu destekliyor demektir.
Buna rağmen kazanırsa?
Yani ben Yeniden Refah Partisi'nde bir yol çizerken Sayın İmamoğlu kazansın çabasında değilim. Benim söylediğim millet memleket içinde. DEM Partisi mi? Lütfen rica ediyorum ayrı aday gösterin İstanbul'da. Ayrı çıkın. Bir görelim bakalım oyunuz ne? Gerçekten seçmeniniz sizin talimatınız doğrultusunda hareket ediyor mu? Yoksa aklı başında mı hareket ediyor? Kaybeden adaya oy vermenin kendilerine kazandırmayacağını mı biliyorlar? Sayın İmamoğlu'yla 5 yılı iyi mi geçirmişler, kötü mü geçirmişler? Onun kararını verebilirler. Dolayısıyla ben artık tepeden, çatıdan siyaset mühendisliğinin bitmesi gerektiğine inanıyorum. Yani yok efendim anayasa referandumu yapacaklarmış, bir takım işbirlikleri olacakmış, işte şunları bunları, bunlara gerek yok. Siyaset mühendisliği yapmaya gerek yok. Yani şu anda Suriye'nin kuzeyinde neler olup bittiğini aşağı yukarı biz de duyuyoruz, sen de duyuyorsun, konuşuyoruz ara sıra. Irak'ın kuzeyi hakeza öyle. Türkiye Cumhuriyeti'nin, bak değil mi?
Ama şimdi bu DEM Parti'nin aldığı bu kararın hocam, şimdi oraya yaymadan biz sonuya gelelim.
Şöyle söyleyeyim. Evet.
DEM Parti'nin aldığı bu kararın doğrudan etki edeceği aday İmamoğlu.
Tabii.
Olabilir.
Ya işte bu ya öyle zaten olabilir başka bir şey.
Olsun diyorum ben. Olsun. Olabilir yani.
Sonuçlar üzerine konuşacağız.
Yapacak bir şey yok. Tamam, ben de diyorum ki
Neden bu kararı almış olabilirler?
ben bunu konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum.
Yani ya hocam size göre
Kendi adıma söylüyorum bunu.
Yeni bir çözüm
Bak
zaten ya
süreci başlar mı hocam?
geçelim bunları diyorum ben.
hocam tartışmayı böyle kitlemenin ne anlamı var?
Bunun için böyle bir konuşma olabilir mi?
Ben kitlemiyorum, devam ediyorum ya.
Kitliyorsunuz. Neden? Bir şey söyleyeceğim.
Devam edeceğim. Ama daha biraz önce ben sana tahammül ettim.
Yurttaşa bir faydası olsun. Ya ay ben tahammül ediyorum.
Sen de bana tahammül et ya. Okuyayım bir bekle notlarımı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hazırlanmış gelmişim ben.
Estağfurullah, bir şey söyleyeceğim. Yurttaşa bir faydamız olsun. Yani DEM Parti'nin
Benim yurttaşa faydam var. Benim ne söylediğim yurttaş iyi anlıyor. Merak etmeyin. Ben diyorum ki net fikrimi ortaya koyuyorum.
bir çay söyler misin Allah aşkına?
Bak net fikrimi ortaya koyuyorum. DEM Partisi muhakkak ayrı adayla girsin.
Niçin?
Girsin.
Tamam da niçin?
Girsin bir görelim bakalım.
Ya niçin?
En azından bu prangadan kurtulsun Cumhuriyet Halk Partisi.
Ha tamam.
Bitti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM Partisi ile siyasi işbirliği yapmaya hiçbir ihtiyacı yok.
Sizce neden böyle bir çıkış yaptı? Ya bunu soruyorum. Bu tartışmayı zenginleştirsin.
Şimdi mi? Onu söyleyeceğim işte, devam ediyor.
Ha işte. Ha.
O sahipler. Sadece ben nihayette fikrimi söyledim. Yani yalvar yakar olmaya gerek yok.
Gerek yok tabii.
Bir şey vermeye, vaat etmeye gerek yok.
Ya bu lehte de olabilir.
Çünkü DEM Partisi'nin belli fikriyatlarının, o hani Türkiye'lileşme dedikleri var ya, bunu bu yönde samimi olduklarını bize göstermeleri gerekiyor. Bize göstermediği bir yerde, benim şehidime ağlamadığı bir yerde, o metne bir efendim sembolik de olsa imza atmadığı bir yerde, kınamadığı bir yerde benim o partinin yönetenleriyle hiçbir işim olmaz. Bitti. Ha selamlaşıyorsun karşılaştığında. Bu küsmek, kavga etmek anlamına gelmez. Ama bu milletin, memleketin yararı yani gerek yok.
Hoş beşe gerek yok. <laughs>
Yani benim fikrim öyle. Oradan buradan konuşmuyorum.
Peki niçin bu kararı aldılar?
Devam ediyorum. Şimdi Sayın Özel Dem'le anlaştı, anlaşmadı. Bir açıklama yaptı. Yani böyle nereye çekersen oraya çekersin. Sayın Cumhurbaşkanı onu kullanacaktır. Kullansın. Sayın Özel'in de o zaten polemiğin peşinden gitmemesi lazım. Kürt asıllı seçmenimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecek kolaycılığını düşünenler bence kaybetmeye her zaman mahkum. Şöyle söyleyeyim size. Yani oraya oy ver, oraya oy ver. Buraya oy ver, buraya oy ver. Oraya oy vermezsen aman o kazanamaz, buraya oy verirsen aman o kaybeder. Gerek yok. Biz işbirliklerini konuşuyoruz. Saygı duyuyorum. Yeniden Refah'la ilgili de ben hala kendimi anlatamıyorum. İnsanlar belki çok bazıları onu samimi görüyor. Efendim bu İmamoğlu'na kazandırmak için. Asla ben istiyorum ki AK Parti'ye artık bir alternatif oluşsun ve korksunlar. Bu politikalarını gözden geçirsinler. Bu kadar ülkeyi istedikleri gibi bir tek adam zihniyetiyle ben bunu böyle yaptım, onu öyle yaptım diye faiz %8,5'ken %42,5'a getiremezsin kardeşim. Böyle bir dünya yok ya. Böyle bir şekil yok. Buna birilerinin dur demesi lazım. O dur diyebilecek bir kitle olarak, siyasi parti olarak görüyorum. Ekonomi görüşleri itibariyle görüyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bekasının da ekonomi olduğunu görüyorum.
Hocam yeniden refaha dönmeyelim de buradan devam edelim.
Önümüzdeki. Ve devam ediyorum. Şimdi halk karar verecek. Demin adayı kim olursa olsun seçmen akıllıdır.
Kaybedeceğini bile bile biz seçilmeyeceğiz ama vesayet yönetimini istemiyoruz. Tek merkezden ülke yönetilsin diye mi oy verecek Kürt asıllı seçmen? Bunu düşünecektir. Yani merkezden oradan oldu oldu. Senin taksi plakana karışacak, imarına karışacak, mimarına karışacak, İstanbul kalanını yapacağım diyecek. Yani İstanbul için alınması gereken kararlarını sen yerelde halk olarak burada gerçekten seçtiğin üzerinden almayacaksın. Belki iyi bir teknokrat, iyi bir bürokratı getirecek Sayın Cumhurbaşkanı ama kendisi örtülü olarak buranın belediye başkanı olacak. Halk zaten bunun seçimini yapacak. DEM Partisi'ne oy verenler de bunu düşünecek. 5 yıllık İmamoğlu döneminden memnun musunuz? Yolsuzluk mu yapmış, hırsızlık mı yapmış, ne yapmış? Bu kadar muhalefete rağmen, bu kadar kendisine kredileri çıkarılmasının, meclisin en azından istediği kararları çıkarılmasına rağmen bu kadar hizmeti yapmış, üretmiş birisini acaba 5 yılda devam ettirmek mi uygun olacak? Yoksa DEM Partisi'nin sayın eş genel başkanları öyle istedi diye, öyle talimat verdiler diye Sayın İmamoğlu'nu kaybetmesi için kendi adaylarına mı oy verecek? Çünkü kendi adaylarının seçilme şanslarının, tabii seçimdir bu, rekabet ortamı, kazanma şansının çok çok az olduğunu biliyorlar. Burada iki aday yarışacak. Birisi Sayın Kurum, diğeri Sayın İmamoğlu. Sayın Kurum demek, Sayın Cumhurbaşkanı demek ama Sayın İmamoğlu demek, Özgür Özel demek değil, Cumhuriyet Halk Partisi demek değil. Sayın İmamoğlu halk demek. Öyle kendisini ortaya koydu. Bunun da testini yapmak çok kolay. Sayın Cumhurbaşkanı ne isterse Sayın Kurum onu yapacak, git derse gidecek, kal derse kalacak. Ama Sayın İmamoğlu onu yaptıracak Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir güç yok. Çünkü o beni halk seçti, halk götürebilir diyecek. Dolayısıyla şöyle devam edeyim. DEM Partisi'nin adayı kim olursa olsun %10'dan fazla oy alamayacağını biliyor. Kim olursa olsun.
%10 çok büyük oy hocam ya.
%10 çok büyük bir
Bak
Çok büyük oy.
rakam, oran ama.
ya ben şeye göre söylüyorum. Yani ya geçmişe göre söylüyorum.
%8'i zor bulur zaten.
%8'de 9'da çok önemli değil. Neticede
2019'da hep %10, %10 diyorduk ya onun için.
ben anket üzerinden konuşmadığım için.
Yerel seçimde %10 alamıyor bu kadar.
Bilmiyorum kendi adayına oy kullanmanın aslında vesayet yönetimini kabul etmek anlamına geldiğini. Bilmiyorum. Bilmeyecek kadar konudan uzak mı? Hayır değil. Bilinçli. Şehir seçmenleri öyle. Şehir seçmenlerini köyde, kasabada, kırsalda bulunanlar gibi düşünmeyin. Daha entelektüeller, daha kararlılar. Nereye oy vereceklerini biliyorlar. Kürt asıllı seçmenler özellikle böyle. Daha bilinçli hareket ediyorlar. Dolayısıyla DEM aday çıkarırken AK Parti ile seçim sonrası bir anayasa referandumu için bir sözleşme yaparsa. Ha bak bu başka. Bu başka. Burada DEM adayına oy verip AK Parti'nin özellikle İstanbul'da kazanmasının önünü açabilirler mi? Açabilirler. Böyle bir hareket içine girebilirler. Hani ben bu konuda DEM Partisi'nin seçmenle bunun peşinden gitmez diyemem. Ha bunu hiçbir zaman resmi olarak biz öğrenebilir miyiz? Öğrenemeyiz.
Eğer böyle bir şey, böyle bir vaziyet varsa ki beklemem ama sen işte Leyla Zana'nın açıklamasını söyledin. Başka bazı açıklamalar tahliye olmak istiyor olabilir, artık sıkılmıştır. Gidip hürriyetin tadını çıkarmak istiyor olabilir. Tabii ben sana cevap veremiyorum şimdi, kısılıp kalıyorum. Ya yargı buna alet olmaz. İşte görüyorsun Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararlarına rağmen şu anda biz bu masada her toplantıda onu konuşmamız lazım. Unuttuk. Yani bu koskoca ülkede Anayasa Mahkemesi'nin iki hak ihlali kararının gereği yerine getirilmedi arkadaş.
Hocam unutmadık. Ülkede her gün yeni bir skandal patladığı için maalesef.
Yok hayır onu demiyorum ya. Serap Hanım, biz bundan 5-10 yıl önce veya 10 yıl diyeyim belki 5 hukuk çok daha fazla konuşuyorduk programlarda. Bir programın hakikaten 15-20 dakikasını hukuk üzerine konuşuyorduk biz. Dosyalar üzerine. Şimdi o kadar azaldı ki bir hukukçu olarak, yani <laughs> göbekten bir hukukçu olarak buraya oturduğumda bu masada bazen üzülüyorum. 3 saatte hiç hukuk konuşmuyorum. Aklıma bile gelmiyor. Oysa daha değil.
Ülkede gündem, tansiyon düşmüyor ki bir saniye.
Çünkü öyle bir daraldı ki alan, o daraldığı alanda Anayasa Mahkemesi'nin kesin nitelikte seversin sevmezsin, hoşlanırsın hoşlanmasın kararının gereği yerine getirilmiyor.
Evet.
Evet, şu anda öyle bir ortam. Ben bundan öte ne konuşabilirim ki? Dolayısıyla eğer böyle bir şey olursa İsmail kardeşime katılıyorum. O zaman yine de seçmenin, bilinçli seçmen grubunun ne yapacağını ben bilemem. Ama böyle bir durumda belki onun sevdasını, onun peşine gidebilirler. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde bu iş çok zor. Öyle anayasa değiştireceğim. Yok ilk o 4 maddeyle oynarım, 66. maddeyle oynarım, böyle yaparım, şöyle yaparım. Bu millet buna izin vermez. O zaman AK Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile ve İYİ Parti ile yollarını ayırması lazım. Ha, kendisine eğer yakın görebiliyorsa gidecek, o DEM Partisi ile işbirliğine girecek. Girerse sonuçlarını da alacak. Bu bir işin siyasi tarafı. Ben bunun şu anda uzak olduğunu düşünüyorum. Yani bazen söyleniyor ya kardeşim 2015'ten önce de gördük biz işte o çözüm sürecinde.
Peki.
Son derece Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan zıt cephelerde birbirlerine çok ağır sözler söylediler.
Peki.
Ama daha sonra bu birliktelik sağlandı. Ben o birliktelik üzerinden gitmiyorum. Ben tekrar bunun denenmemesi gerektiğini, denenmeyeceğini düşünüyorum. Ama bu bir sorundur. Sorunun çözümü için hepimizin bu işin içinde olmamız lazım. Bunun Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi yok. Bunu her aşamada söylüyorum.
Peki. Bir reklama gitmemiz gerekiyor hocam.
Ama eğer aday gösterirse de, ki ben göstermesi, muhakkak göstermesi gerektiğini söylüyorum. O zaman her şey netleşir. Taban önemli olan. Tavan değil, yukarıdaki siyaset mühendisi değil. İstanbul halkının ne diyeceği önemli. Onlar Sayın İmamoğlu'nun politikalarına göre bir 5 yıl daha destekleyecekler mi?
Peki.
Bu defa meclisi de verecekler mi? Onun kararını verecekler.
Peki.